Süper Lig'de yaz transfer döneminin sona ermesinin ardından birçok kulübün değeri değişti. 21 takımlı Süper Lig'de en değerli takım Medipol Başakşehir olurken en değerli oyuncu da Trabzonspor kalecisi Uğurcan Çakır oldu. Transfer döneminin sona ermesinin ardından bir detay daha dikkat çekti. Trabzonspor 24-8 yaş ortalamasıyla ligin en genç takımı olurken bu alanda Galatasaray ve Fenerbahçe'yi geride bıraktı. Birinci transfer ve tescil döneminin sona ermesinin ardından Süper Lig'de 2020-2021 sezonunda mücadele edecek 21 takım arasında en pahalı ekip Medipol Başakşehir olurken en değerli oyuncular sıralamasının zirvesinde de Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Çakır yer aldı. Transfer döneminin ardından dikkat çeken diğer bir detay da takımların yaş ortalaması oldu işte. Süper Lig takımlarının yaş ortalaması: Sivasspor 36, Denizlispor 29-8, BB Erzurumspor 29-5, Hatayspor 29-3. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.